Yap. Bir tane bir hızlı maç atalım. Uzun zamandır girmiyoruz. Buraya da.
I'll take point.
Acaba hangi map gelecek?
Always the bullseye.
Neyse şimdi bir sniper alalım. Gene öyle çok kasmadan oynayacağız bakalım. Bugün pazar günü. Dünya Babalar Günü kutlu olsun. Bütün hemcinslerim özellikle.
Havoc's forces have seized control of this desert, setting up checkpoints and ambushing vehicles to steal supplies, turning the air.
Pazar günü eğlencesi olsun. Bir video yükleyelim.
Reinforcements are here.
Biraz eğlenelim.
Advance and secure the objective.
İyi oldu bunu aldığımız. Şöyle bir sniper'cılık oynayalım birazcık. Şöyle.
Allied troops neutralizing objective Alpha.
Lan ne harita geleceğini bilmiyordum. Öyle rastgele dedim lan sniper alayım. Ama iyi oldu, yalan yok. Aslında yanlış aldık. Şuna da sniper gibi kullandığımız bir revolver var. Onu almamız lazımdı ama. Ha gayret. Aynı adam değil miydi o ya? Ulan kurşunlar havada çarpıştı gibi bir his oldu. Öyle bir efekt oldu sanki ya. Çok enteresan. Size de öyle geldi mi bilmiyorum. Öyle, öyle bir şey oldu sanki bir an. Kesin bize atacaklar o bombaları. Ben aldım. Kusura bakmayın. Ama size de asist oldu yani. Nerede? Burada bizimki. İyi. Tepeleri tutun arkadaşlar. Tepeler bize lazım. Vay arkadaş. Bak oynuyor küçük küçük. Alamıyorsunuz ama. Güzel. Takımın iyi sniperları var ha bizim takımın.
Objective Alpha clear.
Ulan üç tane adam var. Birine denk gelir be.
Stay frosty.
Kimseye mi denk gelmedi ya? Kaldı kafayı. Ha gayret. Hadi oğlum. Hemen de düştü aşağıya.
The enemy has taken over objective Alpha. Stay calm and be decisive.
Abi şuradaki ikiliyi alamadık.
beş kurşun o kadar az ki. Şu A W P'nin en büyük sorunu o. Zırt pırt şarjör değiştiriyor ve o cooldown bizim için çok sıkıntıya giriyor yani. Ha gayret. Ulan yarısı gitti canının ya. Şurada şurada.
Allied troops launching an assault on objective Bravo one.
Oy. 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 Ah be. Hadi lan. Bak şimdi orada var. Kardeşim. Sen niye oralarda geziniyorsun? Bak şimdi. Allah Allah oğlum. Gelecek gibi yapıyor, bir anda dönüyor. Ulan boşa sallıyoruz. Koşu yolunu atmaya çalışıyoruz.
Allied troops neutralizing objective Bravo one.
Çok enteresan ya. Bir salın kardeşim, şurada iki tane vuralım sizi ya. Şuralar temiz değil ha. Şuralar temiz değil. Buralara bakın yani. Nerede? Şuralardan var. Yok. Oralara bakın işte. Ben size söyledim. Yine geliyor. Oy. Böyle durursan keklik gibi avlarım. Şimdi durarak ateş edince de çok kolay oluyor. Oy. Ah ah, yetmiş aldık canını. Çok acıttım ama. Çok acıttım ama. O canı dolacak da bir daha gelecek de falan. İş oldu bize yani. Var mı orada adam? Hadi şunu bir avlayın be. Şurada şurada. Artık siz bakın kafanıza göre. Kurşunumuz da bitmiş. Nerede? Şuraları bir check edelim. Buralara buralara çıkanlar oluyor. Ne oldu? Bacak arasından falan mı geçti? Ne oldu? Mesela neden alamıyorum şu anda ben? Abi üçtür bak işte bu oyunun bu huyuna tilt oluyorum. Var yani, anladın mı? Gönder kendini. Kurtar. Gönder. Şarjör değiştirmeye uğraşamayacağım abi. Bir daha canlanırım, doğarım. Uğraşamam.
Our forces are well prepared. Push forward.
Bak şimdi. Mesela neden? Headshot abi o. O headshot işte yani. O mesela bu tip sahnelerde neden uğraşıyoruz hala?
Allied troops engaging at Objective Bravo one.
İğne deliğinden vurduk be. Ha gayret. Var mı başka? Çok yukarılara çıkmadan da buradan avlayabiliyoruz. Göster kafayı. Demin gösterdim.
We've neutralized Objective Bravo two.
Öyle gezersen oralardan vururlar kardeş seni. Hadi bakayım.
Objective Bravo two is ours. The enemy is attacking Objective Bravo two.
Ha gayret. Tanklar manklar. Çatıyı biz avlarız. Çatıda bir şey yok zaten şu an. Mesela o headshot değil miydi yani? Mesela bu değil mi abi headshot? Anlamıyorum ben.
Allied troops engaging at Objective Bravo one.
Kill almaya kovalamayın abi işte. Şurada. Ulan çiçek gibi kill bıraktık herife. Bak bu headshot mesela, anladın mı? Hani bazı headshotlar çalışmıyor ya. O mesela çok uyuz yani bu oyunda. Güzel. Hala oralarda mıyız? Hadi bastırıyoruz abi, hadi. Ha gayret.
Objective Bravo one clear.
Ben göremiyor muyum abi burayı? Adam vardı demin burada. Şu an yok. Ama demin vardı.
Aa, gel bakayım. Ulan. Ballısın ha.
Allied troops engaging at objective Bravo two.
Ballısın. Kaldır kafayı. Yok abi, ekmek kalmadı. Kıçından vurdum be. Ah, geldik.
Target located.
Bak ya.
Allied troops launching an assault on objective Bravo two.
Gördün mü onu? Vur oğlum. Ha şöyle temizleyin ya. Ya milimle falan kaçıyor ya.
High threat enemy units marked.
O can sıkıcı mesela.
Eliminate them at all costs. We have taken objective Bravo one.
İşaretleyemedik de.
Enemy here.
Attention! We've lost half our forces. Allied troops launching an assault on objective Bravo two.
Artık sırtından mırtından. Sırtından mırtından. Yani hakikaten uğraşmayacağım gerçekten. Ben çünkü yerim güzel. Gönder. En azından kendi kendimize intihar ediyoruz. Kimse öldürmüyor. Yazıyor mu bana bunlar kill olarak? dört asistim var. I guess yazıyor. Anlamadım. Heh. Onları alın abi. Oralarda adam bırakmayın. Tepeyi de ele geçirdik. Ha gayret. Ha gayret. Ha gayret. Güzel.
Allied troops neutralizing objective Bravo two.
Güzel. Tamam. Şurada şurada. Var orada adam.
Come this way.
Belki bir işe yarar.
Find them.
Yetişiyor mu buradan? Yetişmez ama.
Roger that.
Aynen oğlum.
Artillery barrage incoming.
Sallıyoruz. Kim var ne var onu anlamadım. Bitmiyor. Sisleri bitmiyor zaten.
Hostile target located.
Bize bırakmadılar ki. Biraz tepeden mi görsek? Yemedi.
Target located.
Oğlum o bomba da nasıl? Hadi göster kendini. Tamam.
Smoke screen incoming.
Bizden mi o sniper? Var mı başka yok herhalde.
This way. Enemy here.
Smoke barrage ready.
Zıplıyorlar, mutluyorlar ha. Vuramayalım diye tabii ki. Davşan gibi koşuyorlar.
Allied troops launching an assault on objective Bravo two.
Gerçekten sizinle uğraşacağız mı burada ya? Bir tane bir tane bak. Hala sniper'cılık oynamaya çalışan var orada ya. Hadi abiciğim. Hadi. İkileyin artık.
Allied troops launching an assault on objective Bravo two.
Tabii ki biz buradan adamlara sallıyorsak onlar da oradan sallayacak.
Halfway through the battle, troops keep going.
Göremediği için delirdi. Ama öbür sniper komple yolunu değiştirdi bak. Buralarda adamlar.
Let's go here.
Bizim eleman vuruldu. E ama yani oho hadi be bir headshot lan. Hep kafaya nişan alıyoruz. Hiç vuramıyoruz be.
We have marked a high-value objective.
Yok yok yer değiştirdim ben, gel.
Take it swiftly and push forward. Roger that. Artillery barrage incoming.
Gel güzel bir sote bul.
This way.
Ama ben seninle uğraşamam. Vakitimi alıyorsun çünkü. Çok da korkak oynuyorsun. Olmuyor ki öyle. Hadi B iki. Önce işaret.
Target located.
Mesela.
We've sustained heavy losses, but we must push forward.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Şuralarda.
Let's go here.
Çocuklar atayım işareti bakın siz.
Allied troops launching an assault on objective Bravo two. Come to support.
Tamam mı? Yok. Canını azalttım oğlum. Saldır işte ona ya. Sapla gelişine.
Roger that. Artillery barrage incoming. Objective Bravo one secure.
Güzel. Güzel çocuklar aferin.
Beware of enemy attacks.
Yeseydik kurşunu gidiyorduk vallahi.
Allied troops launching an assault on objective Bravo two.
Görünmüyor ki bombalardan bir şey.
Come to support.
Ha, şunu alırsak
Hostile target located.
rahat edeceğiz. Gel. Sen beni buldun tabii.
fifteen percent troop force. Time to make our final Stand. Allied troops neutralizing Objective Bravo two. Emergency reinforcements are needed.
Peki nerelerde bulmuş bunlar?
Detecting!
Objective Bravo one is under attack.
Niye görünmedin sen radarda?
This way!
Yani iki tane kurşun sıkıyorsun. Ya biz kurşun sıkıyoruz, kaçıyorsunuz. Siz sıkıyoruz, biz buradayız, kaçmıyoruz. Sizi arıyoruz. Gene de yoksunuz yani, anladın mı? Acık delikanlı ya. Hani gel beni vur diyorum ama gene yoksun.
The enemy has taken over Objective Bravo one.
Vurdun kaçtın. Öldüremedin de.
Allied troops engaging at Objective Bravo two. Strengthen the offensive.
Lan, havada ona çaksam ne güzel olurdu be. Hadi çocuklar güzel güzel oynayın. I don't know. Bir şey yok şu an.
Roger that. Artillery barrage incoming.
Yattığımız yerden chill chill.
Allied troops launching an assault on Objective Bravo two. Come to support.
Ha, etraflıca. Turan taktiği. Turan taktiği. Etrafını da kapatarak. Şurada. İşaretime bak. İşaretime bak orada. Ben göremiyorum sistem sistem. Siz görürsünüz.
We've neutralized Objective Bravo two. Prepare for the enemy counter. Objective Bravo one is under attack.
Ne var oğlum B birde?
We've taken a critical objective from the enemy. Nice work.
Artillery barrage ready.
Oğlum hadi girin lan B bire. Bir şey yok B birde.
Our enemy turned this city to ashes.
Bir tane adam girdi.
We will restore order.
Ha, aldık mı şimdi hepsini? Hah. Ha.
Target located!
Tamam. Güzel. Siz buralarda mısınız hala? Ne yapıyorsunuz? Yoksunuz.
This is their last stand. Take the sector.
Hadi gidelim. Ba- açılmadı paraşüt. Neden bilmiyorum. I don't know. Normalde açılır. Yap. Haydi, haydi, haydi hızlı. Hızlı. Şarjör de dolduralım şurada. Bak hemen tank mank indiriyorlar.
Copy.
Bir şeyler yapıyorlar.
Vehicle drop to designated location.
Ha gayret.
İyi, en azından lagimiz düştü. Gecikmemiz düştü. Pingimiz yani. Paket kaybımız yok. Bunlar hep güzel işler. Oradan değil, şuradan.
Allied troops neutralizing Objective Charlie one. Emergency reinforcements are needed.
Bombalar bombalar. Gösterme kendini. Roketi yersin bak.
Roger that. Artillery barrage incoming.
Var mı şuralarda? Var. Göster kafayı. Göster bana kafayı. Ama daha çok göster. O kadarından vuramam ki ben seni.
We've neutralized Objective Charlie two. Prepare for the enemy counter.
Kocaman kafa göster bana. Lan ne ballısınız ha. Üstüne çıkabileceğim bir şey var mı?
This is their last line of defense.
Var. Bak işte. Ha gayret. Oğlum nasıl saklanıyorsunuz öyle bir anda?
Artillery barrage ready.
Attı zaten. Değil mi bu bombalama bitti.
Roger that. Artillery barrage incoming.
Buralara bakalım.
Victory in sight. They can't hold much longer.
For my intel.
Strategic beacon deployed.
Hadi bakayım. Hadi yavrum. Göster kendini azıcık.
We have an urgent situation.
Ah, en sevdiğim.
Take this sector now.
Burada bir tane var şimdi. Uğraşacağız onunla. Hadi oyun oynayalım seninle.
Objective Charlie one secured.
Hadi sniper'cılık oynayalım.
Beware of enemy attacks.
Bir tane geliyor buraya. Oradan sıkıyor, buradan sıkıyor. Beacon'ın vardır senin. Sen doğarsın şimdi gene. Bana ekmek. Geldikçe saplarım ben sana. Bir işe de yaramıyor yani. Anladın mı? Yalandan orada duruyorlar işte.
Strategic beacon ready to deploy.
Nasıl ya? Duruyor mu orada sen hala?
Objective Charlie one is under attack.
Uğraşacaksın işte. Bir oradan çakacağım, bir oradan çakacağım. C bizde C'yi çok zorlamıyorum o yüzden.
Roger that. Artillery barrage incoming.
Var mı bombalar bombalar? Sağına soluna sıkalım bir şeyler de bari bir faydamız olsun. Belki iki tane adam vururuz. Şöyle bir salla. Belki bir şey olur.
This objective can make or break the battle.
Birisinin ayağı ayağı takılır.
Take it down.
Bak takıldı. Nasıl dedim sana? Muhtemelen ikinciye. Okey, asist oldu. Bana uyar. Sen beni buradan beklemezsin. Ben buralarda da varım ama. Kardeş. Neredeydi senin tepe?
Victory in sight. They can't hold much longer.
Burada mıydı?
Strategic beacon deployed.
Gerçekten gördün mü beni? <laughs> Gerçekten beni gördün mü orada? Kıyamam. Roket falan atıyor.
Roger that. Artillery barrage incoming.
Strategic beacon ready to deploy.
Abini mi çağırdın?
Hostile target located.
The enemy's defense was stronger than expected.
Beni işaretleyip duruyor.
Fall back.
Çın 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 sesi var ya. Eleman beni işaretleyip duruyor haliyle. Yenildik tabii ki. Zaten olay kazanmak değil benim için biliyorsunuz. Ee, biraz e, B'yi, B'de oyalandık. B'yi falan hızlı ele geçirseydik C'ler nispeten biraz daha kolay bizim takım için. Garip şekilde. Ne yapmışız? sekiz bin puan yapmışız. Tabii ki takıma bir faydamız yok. Bir hayrımız yok. Bizi doğru dürüst kimse öldüremediği için biz kendi kendimizi öldürdük oyun başlarında. Yani sniper'cılık oynadık kendimizce. Ee, çok iddialı olduğumuz alanlar değil bunlar ama etliye sütlüye bulaşmayayım, yok işte ayranım dökülmesin falan mantığında oynadığında, pardon, hı. Etliye sütlüye bulaşmayayım falan filan gibi e, şey yaparsınız, oynamak isterseniz işte o da böyle oluyor. Bizim ekip yetmiş dört kill almış totalde. Tabii hepimiz yirminin üzerindeydik. İkisi yirmi altı, ben yirmi bir galiba. yirmi iki mi? iki, dört, altı zaten altmışın üzerine zaten otomatik çıkıyoruz. İşte küsuratlarıyla yetmiş dört.
Böyleliydi. Böyle de bir maç yapmış olduk. Pazar günü sakinliği, pazar günü eğlencesi, tatili, ne demek isterseniz. Ne olmuş, bir şeyler olmuş, o gelmiş, bu gelmiş. Öteki gelmiş, beriki gelmiş, bir şeyler olmuş. Bakalım. Onlar var, öbürü var, beriki var. Var da var. Komandosu devam edeceğiz. Biliyorum. Ee, komandosu bekleyen özel bir kitle var. Bizim çok özel bir oyun zaten. Ona devam edeceğiz ama arada böyle biraz aksiyon da yapalım. Biraz da eğlenceli e, vakit geçirelim maksadıyla. Bu arada sniper böyle oynanmaz yani. <laughs> Siz benim böyle oynadığıma bakmayın. Hani ne adamlar neler oynuyor, anladın mı? Takla atıyor, amuda kalkıyor, öyle vuruyor falan filan. Değişik değişik tipler var. Ee, tabii ona göre de silah modifikasyonları, build'ini falan yapıyorlar. Maksat eğlenmek ya, takılmak. Öyle girdik gene. Birkaç kill aldık, çıktık. İşte vakit doldurduk. Ee, gibi gibi. Böyleydi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize cici bakın. Adios.